Allah kaçtır?
Bir.
Peygamberimizin adı nedir?
Muhammed.
Dinimiz, kitabımız, Kur'an'da kaç peygamber yazılıdır?
İslam. Kur'an. Yirmi beş tane.
Allah'ın kaç adı var?
Doksan dokuz.
Kaç farz var?
Otuz iki.
Kaç vakit namaz kılıyoruz?
Beş vakit. Allah'ın adları.
Ne milletsin?
Türk.
Familiyen nedir?
Kur'an var.
Dedenin adı nedir?
Hı?
Dedenin adı nedir? Buraya bak.
Sabi.
Sonra Allah'ın adlarını say hele hele.
Er-Rahman, Er-Rahim, El-Malik, El-Kuddüs, El-Salam, El-Mumin, El-Muhaymin, El-Muhaymin, El-Aziz, El-Cebbar, El-Mutakabir, El-Halik, El-Bari, El-Musavvir, El-Gaffar, El-Kahhar, El-Vehhab, El-Razak, El-Fettah, El-Alim, El-Kabit, El-Sabit, El-Rasul.
El basit yeter oldu. Şimdi hele şeyi de hele hele. Nedir onun adı? Öyle sallanma, düz bana bak. Ben video simat ediyorum he. Şimdi Peygamberimizin mamasının adı neydi?
Emine, Abdullah,
Babasının adı? Dedesinin adı?
Dedesinin adı Abdülmuttalip,
Süt nenesinin adı?
Halime,
Kızının adı?
kızının adı Fatma,
Oğlunun adı?
oğlunun adı Kasım,
Karısının, karılarının adı ki?
Hadice Ayşe.
Aa, Hadice Ayşe. Şimdi İslam'ın şartlarını da hele hele.
İslam'ın şartı beş tane: namaz kılmak, kelime şartı kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek.
Şimdi şeyi veren hele. Elham oku hele, elham.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Amin.
Amin.
Şimdi Kul huvallahi oku. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Malades kızım, malades. Şimdi şeyi de hele hele. Şeytanı, şeytan kimdir?
Şeytan, şeytan kötüdür.
Ne ediyor şeytan, ne ettiriyor?
Kötü işler ettiriyor.
Bed işler ettiriyor, değil mi?
He.
Ee, sonra şeytan, şeytana kimler uyuyor? Bana bak, buraya bak.
Namaz kılmayanlar, arak içenler ve e, kötü bir şeyler edenler,
Kötü bir şeyler. Ve fa
falcıya gidenler onlar uyuyor.
biz onlardan kurtulmamız için ne dememiz lazım Mer bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Malades benim kızım. Şimdi, şimdi, şimdi.